Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir challenge ile birlikteyiz. Bugün Adrenalin Challenge. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Doka yetişir miyiz bilmiyorum ama yetişemedik. O zaman pipeline'a atlayalım. Sadece adrenalin kullanacağım. Başta biraz zor olacak ama belki biraz hile yapabiliriz. Hiç gerek kalmadı. Harika. Artık sıkıntı yok. Sadece adrenalin kullanacağız ve neymiş, seri bomba geç. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Sadece adrenalin kullanarak. Oluruz herhalde ya. Çok sıkıntı çıkartacağını sanmıyorum. Oo. D L Q otuz üç. Zırhlı yelek. Bize karada ölüm yok. Şurayı da bir lootlayalım.
First blood.
Sonra Doka doğru mu gitsek ki? Bu neymiş? Oo, tamam, tadından yenmez. İki tane adrenalinimiz var. Duydum.
Something's coming.
Yapma be. Ha iyi çıktı. Çok güzel.
Sürpriz. Ben burada yelek görmüyorum.
Ready.
Çok enteresan. Ama yanına gittiğim zaman çıkıyor. Çok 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 enteresan ya. Bu oyunun bug'ları ne olacak? Hala çözebilmiş değiliz ha. Ver bakalım mermileri. Bot arkadaş. Hop.
The safe zone is collapsing.
Şurada bazen sağlık çantası oluyor. Bir şuraya bir bakalım. Yokmuş. Mermileri alalım o zaman. Hadi şey de alalım. En azından elli üç mermi. Güzel. Şurada, orada da yokmuş. Roket mermilerini alalım. Sonra oyunun sonuna doğru tank gelirse eğer. Yalnız bir A K kırk yedi bulursak çok güzel olur. Bu R P D de güzel bir silah aslında ama. Duydum seni.
Something's coming.
Hadi öldürmeyeceğim seni. Zombilere havale ediyorum. Bot kardeş. Hadi öldürün şunu. Öldüremediler botlarımız. Kaç tane mermi getirmiş bize? Hiç. Ne güzel. Oo, adrenalin. Güzel. Biz kendi kendimize buluyoruz zaten. Sıkıntı yok. Şu doktan biz bir yükseltmemizi bir alalım. Hadi araba varmış şurada. O zaman arabayla gidelim.
Airdrop has been delivered.
İyi ki adrenalin basmamışız.
Skill chip ready for upgrade.
Şimdi bir adrenalin yapalım kendimize. Drop çok uzakta. Şuradan bir şey bulabilirsek. Helikopter yok. Çok hoş. O zaman devam.
Umarım şurada vardır. Hani yoksa da gideriz ama olursa çok iyi olur. Yokmuş. O zaman topuk. Drop nerede? Oo. Neyse dur bakalım. Şu şeyden bir alalım. Ee, helikopter var şurada. Oradan alalım helikopterimizi ve gidelim. Amma yanlıyor ya. Kendimi drift kralı gibi hissetmeye başladım. Biz şuradan helikopterimizi alalım. Ve bu diyarlardan gidelim.
Airdrop has been delivered.
Bütün bu tantana sırf üç seviye yelek ve birkaç tane de adrenalin bulacağız diye. Tabii bir silah da olur, güzel olur. Kendi silahımızı alırız hatta. Biz oradan geçtik, oraya drop attı. Biz kendi silahımızı alalım ya. Şunu şuna takalım. Şunu şuna takalım. Güzel. Sonra da gidelim tekrar drop kovalayalım. Bir de buradan adrenalin aldıktan sonra kill kovalamaya devam ederiz. Ya M dört de çok cazip geliyor aslında. Şu el feneri aplikasyonunu alalım. M dört de güzel silah. Alsak mı ki ya? Çok kararsız kaldım. Ama bir de şimdi ona dürbün ayarlamaya çalışacağız. Boş ver, böyle iyi ya. Yalnız şunu şuna takalım. Bunu da buna takalım. Şunu da atalım. Oraya bir susturucu bulursak iyi olur. Ha, D L Q'da susturucuya ihtiyaç yok. Aa, uzatılmış şarjör bulursak harika olur.
Half of the players are eliminated. Air Drop has been delivered.
Oradaymış. Dönelim. Biraz alan dışı ama olsun. Bugün droplara pek kimse gelmiyor galiba. Ha bak şunu alalım. Hop. Onu da alalım. Şunu şuna takalım. Bununla bir işimiz yok. Ve bu diyarlardan gidelim.
Chip terminal is almost ready.
Şimdi e, bunu niye almadım? Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Tamam.
The safe zone is collapsing.
Mermimiz yeter ama bir keskin nişancı mermisi varsa güzel olur. Varmış. Tamam. Çok güzel. Şimdi nereye gidelim? Nükleer plantın orası karışır gibi geliyor bana. Oraya gidelim.
Something's coming.
Burada birileri var mı? Yokmuş. Alan dışında kalıyor diye ben buranın karışacağını düşünmüştüm ama bu kez yanıldık.
Şu helikopteri alalım. Onunla da alana girelim. Karakol karışacak galiba. En makul yer orası. Ama yine de biraz bekleyelim.
Something's coming.
Ne oldu gençler? Birini mi gördünüz? Neyse, öldürülürlerse anlarız. Biz karakola gidelim. Karakol karışacak. Öldürmeyin.
Airdrop has been delivered.
Biz oradan geldik ya. Siz neredeydiniz biz deminden beri oradayken? Şurayı alalım. Şuradan etrafı keseriz. Gördüm seni.
Something's coming.
Hadi be. Yani bu kadar kötü atılamaz bu el bombası. Şey, zombi bombası. Hadi patla artık. Tamam.
Chip terminal is almost ready.
Yerimiz güzel. Yine böyle arkaya da bir bakalım. Gördüm seni.
The safe zone is collapsing. Something's coming.
Hadi gel şuradan göster kendini. Helal be, benim zombilere bak sen. <clears throat> Evet, neredesiniz gençler? Şöyle biz bakalım. Baba baba baba. Hala bekliyorum abi. Çok güzel vurduk abi. Biraz kafasının üstüne nişan alınca mermi çok güzel süzüldü, indi oraya. Şuraya bir zombi daha atalım.
Something's coming.
Varsa oralarda biri varmış. Hadi bakalım zombiler, gösterin kendinizi. Çıkarın adamı meydana. Hepsini öldürdü ya. Neyse, yerini bildiğimizi biliyor. En azından.
Something's coming. Down to the last five players.
Alacağımız bir şey yok. Her şeyimiz var. Hmm, bak oradaki şeyi biri aldı. Biz oraya gidelim. Ha, almamış ya. Son iki kişi kaldı zaten.
Chip terminal is almost ready.
İkisini de ben alırsam iyi olur. on bir kille güzel bir birincilik almış oluruz. Buradan geleceğini düşünüyorum ama belli de olmaz tabii.
The safe zone is collapsing.
Hop.
Only two players left.
Panik yaptı, yere yatıyor ha.
Almost there.
Duydum. Dur ama şöyle yapacağım sana. Sürpriz.
We have a winner.
Zombilerimin intikamını aldım. Evet, on bir kille güzel bir challenge oldu bu da. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir. E, kanala abone olmayı ve videolara beğeni atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.